Başlangıç için ne yaptık? Hazırlıklarımızı yaptık. Evet, aracımız çalışıyor. D-Driver el frenini indirelim. Sola sinyalimizi verelim. Şimdi kır direksiyon. Önümüzdeki araçla kendimizi kurtarmak için direksiyonun hepsini kırdık. Kırdık mı? Evet, bekleyelim şimdi. Arkadaki araç geçtikten sonra freni bırakalım küçük. Bırak. Önümüzdeki aracı kurtarır kurtarmaz sola kır şimdi direksiyonu. Çevir 1, çevir 2 ve 3. Yarım tur fazlan var. Güzel. Aracın önü karşıyı gördüğünde yarım tur fazlanı geri alıp evet, gazı vere vere devam ediyoruz. İşte bu. Harika. Düz devam ediyoruz. Soli'nin üst taraflarındayız. Burası Soli'nin üst tarafı. Frenli. Bu adam ne yapıyor? Biraz sola geç. Tersten geliyor maşallah. Çok güzel hanımefendi. Öğrenmiş. Tersten gelmeyi. Güzel. Evet, devam edelim. Küçük küçük ilerliyoruz. Bastıkça gaza basmayalım. Çünkü yokuş aşağı iniyor. Virajlara gelirken de ayağını gazdan kaldıracaksın. Gaz kontrolü diyoruz biz buna. Yerine göre eğer araç hala hızla devam ediyorsa o zaman fren kontrolüyle hızı yumuşatabiliriz. Maksadımız burada virajları ne yapmak? Sert almamak. Sert almamak adına yapıyoruz bunu. Evet, devam edelim. Geniş bak yola. Yola genel ve geniş bakıyoruz. En son noktasına bakıyoruz. Burnumuzun dibine bakıp çizgileri, taşları saymıyoruz. Direksiyonu sıkmıyoruz. 9 çeyrekte tutuyoruz. Devam edelim. Çok frenlemene gerek yok. Evet. Düz ilerliyoruz. Gökyüzünün güzelliğini görüyor musun? Evet. Kameradan ne kadar güzel çıkıyor. Evet. Şimdi gazdan ayağını kaldır. O çıkış yapsın. Frenledik hafif de. Tamam, devam edelim. Buralar çift yönlü yollar olduğu için sağlı sollu çıkanlar oluyor. Onlara dikkat edeceğiz. Evet, özellikle sağdan çıkan burnunu çıkardıysa yol vermemiz gerekiyor. Frenle şimdi sağdan çıkana bak. Gördün mü? Gerçi sağdan çıkan arkadaş hiç burada araba var mı yok mu diye de bakmadı zaten. Frenleyelim. Hemen çıkar çıkmaz da durmaya yelteniyor zaten. Evet, devam ediyoruz yanından. Evet. Küçük küçük güzel. Frenle. Bak gördün mü? Bu arkadaş da keza öyle. Evet, devam edelim. Güzel. İnce ince gaz koyuyoruz. Tatlı tatlı. Evet. Şimdi buradan sola dönüş yapacağız. Önce hatta direkt gidelim. Yok, kapat. Gazı bırak. Tekrar bu çıktı. Kapat sinyali. Buraya gel. Aynaya dön. Beyaz aracın arkasına direkt aşağı ineceğiz. Kapatalım sinyali. Dönmeyeceğimizi belli edelim. Frenle yarım araç kadar mesafemizi koruyalım. Biraz daha. Tamam, yeterli. Şu anda ne yaptık? Yarım araç kadar mesafede durduk. Fazla ilerlemeyeceğiz. Yarım araç mesafede duracağız. Direkt karşıya gidiyoruz. Aşağıya gideceğiz. Orada evet, Şuradan hedefi gör.
Tamam.
Nereye gideceğimiz belli olsun.
Taksinin olduğu taraf.
Evet evet, aynen. Evet. Güzel.
Bekliyoruz şimdi. Güzel. Işık yandı. Freni bıraktık. Öndekiler de ilerledi. Gaz veriyoruz. Yola hedefe bakalım. Gaz verelim. Hedef karşı. Direksiyonumu oraya doğru yönlendiriyorum. Bak, sağ aynada hayat kurtaran aynadır bu arada. Bunu hepsi söylüyorum her seferinde. Güzel. Geçişimizi sola doğru yapalım. Orada park etmiş araç yolu kapattığı için. Evet. Ellerimizi asansör gibi hareketli kullanalım. Gaza devam ediyoruz. İnce ince gaz veriyoruz ve güzel. Güzel. Sıkmıyoruz. Şimdi sola dönerken hafif geniş alıp gazı vere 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 önümüze bakalım. Ver gazını ve direksiyonu avuçlarında bırak. Gazı ver. Aynanı da kontrolle sağ şeride geri gel. Evet. Niye sağ şeritteyiz? Çünkü solu artık bizden daha hızlı giden kullansın diye solu çok fazla işgal etmiyoruz. Devam edelim. Evet. Bu tarz yollarda genelde site çıkışları olur. Sağ tarafta mesela sitelerin kapıları olur. Bazılarında aynı olur, bazılarında olmaz. Evet, o yüzden yaklaştığımızda evet burada gazı bırak, virajı buradan al. Bak şu elinle hem çevir ve düzelt. Tekrar gazını vererek devam et. Evet. Bak ne diyor? Site çıkışı dikkat diyor. Gördün mü? Evet. Onlara ayna da koymuşlar. Bak aynalarını gördün mü? Heh. Devam edelim. Biz de aynadan çıktık. Onlar görüyorlar bizi. Devam edelim. Tekrar yine bir sağda site çıkışımız var. Kontrollü. Tabii onların dikkat etmeleri gerekir. Sonuçta ana yola çıkıyorlar ama yine de biz gazı bırakıp kontrolü elden bırakmıyoruz. Sola doğru veriyoruz hafif ve gazı vererek düzeltip tekrar gazı vere vere devam edip ilerliyoruz. Evet. Güzel. Geldik buradan gazı kestik. Evet. Hafif bana doğru diyeceğim ama yayaya dikkat. Evet, devam edelim. Sağ elimizle sol havaya kalkmasın. Evet, ellerimizi asansör gibi sağ sağ eli aktif, sola sol eli aktif kullanmayı algılayalım. Devam et. Böyle durumlarda mesela sağ ise hemen bir tık yukarı al.
Tamam.
Sola ise sol elini bir tık yukarı al. Bir el boyu yukarı alıyoruz. Elleri o şekilde değerlendiriyoruz. Güzel. Evet. Devam edelim. Evet. Düz devam.
Kontrollü devam. Yaya geçidinde kimse yok zaten. Geniş bakıyoruz. Bisiklet yolu sağ taraf. Viranşehir tarafındayız. Gazı bırakalım. Bu araç frenliyor. Evet. Devam edelim. Önümüzdeki aracın fren lambaları yandığı zaman ne yapıyoruz? Biz de gazdan ayağımızı kaldırıyoruz. Sağda çıkmayı bekleyen bir araç var ki bizi bekliyor. Devam et. Elini havaya kaldırma. Sola sol eli, sağ sağ eli aktifleyerek devam edelim. Evet. Şimdi ileriden de sağa devam edeceğiz. O yüzden sinyal vermemize gerek yok aslında. Yolun devamını sağ olarak düşün. Solu dönen kullanacağı için sinyalini dönen versin. Biz yolun devamından devam ediyoruz. Yolun devamı neresi? Sağ taraf. Evet, işte bu. Çatalın sağından devam ediyoruz. İnce ince bu şekilde. Güzel. Şimdi biz buradan sağa döneceğiz. Şimdi sinyalimizi verebiliriz. Çünkü sola da dönüş var. Gazı bırakıyoruz, frenliyoruz. İyice hızımızı düşürüyoruz. Amcaya bakıyoruz. Evet. Hızımızı iyice düşürdük. Neredeyse durma raddesi. Elimizi biraz yukarı alıp çevirip freni bırakıp ince ince gazımızı verip dönüyoruz. Ve düzeltiyoruz. Direksiyonu bıraktığımızda o kendini kendi düz konuma getiriyor. Bizim tekrar düzeltmemize bile gerek kalmıyor aslında. Direksiyon dönerken ellerim çok direksiyonun üzerinde beraber dönmemeli. Anladın mı? Peki. Şimdi sola doğru devam ediyoruz. Yolun devamı çünkü. Şimdi ne yapıyorum? Sıkmıyorum. Ellerimi sol elimi yukarıya aldım ve yukarıdan aşağıya çeviriyorum. Bir daha çevirmemi isterse diye elimi bir daha attım ve bırakıyorum. Gerek görmedi. Gördün mü? Biz ellerimizi böyle böyle çeviriyoruz demek ki. Böyle böyle. Güzel. İşte bu. Ne kadar güzel bir manzaramız var. Evet, Mersin'in güzel manzarası. Viranşehir sahili. Çok güzel değil mi? Evet, sola doğru hafif. Yine gazı vere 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 de devam ediyoruz. Anladın mı tatlım? Evet. Aferin.